Eğer ekrandaki gibi bir yüzey gövde üstteki bir de katı gövdeden oluşuyorsa çiziminiz, teknik resim attığınızda bazen sorun yaşarsınız. Şu anda şu yüzeyin sınır olarak böyle gözükmesinin sebebi e, dikkat ederseniz ikisinin kesiştiği yer olması. Yani sarı kırmızı parçalı bulutlu gözükmesinin sebebi ikisi orada sıfır noktası. Birbirlerine temas ettiği yerler. Gövdelerden birini saklarsam aslında şöyle görebilirsiniz. Bakın şey çizgiler silüet olarak burada gözüküyor. Boşluğa tıkladığımda yok olur. Neyse, açtım. Bunun teknik resmini alacağım. Yani e, yüzey ve katı gövdelerden oluşan e, bir parçanın teknik resmini alacağım. Bakın aldığınız zaman bir şeyler eksik gelir. Ne demek istiyorum? Tamam dedim. Görünümler içerisinde ön, üst, sağ, sol hiçbirinde yüzey gövdeyi göremezsiniz. Sadece katıyı alır. Eğer yüzeyin burada olmasını istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Ekleye gideceksiniz, model öğelerini açacaksınız ve referans geometri bölümünden yüzeyi aktif hale getirip onaylayacaksınız. Size soruyor. Şuradan al, evet vesaire falan filan, komutan çıkmak için hayır seçin. Hayır, ekleteceğim yine de evet diyorum ve bakın yüzey gövdem buraya geliyor. Gördünüz mü? Yani eğer model öğelerinden referans geometri bölümünü onaylamazsanız yüzey gövdeyi teknik resimde göremezsiniz.